Biz Bize Aslı. Bu Karslı, bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Bu kitap, şiir kitap benim ve kitapta okuyorum. dört yüz sayfalık kitaptır ve beş tane böyle kitap bekliyor. Sponsor arıyorum baskı için. Biz Bize Aslı. Aklımı aldın başımdan. Sen gülsün, ben de dikenim. Sen narsın, ben de çi-, çiğdim. Ben oldum sarhoştan beter. Ben bir kıta, sen dünyasın. Ben damlasam, sen deryasın. Sen gülsün, ben de bülbülüm. Ben isterim sana konmak. Ben bir damla göle döndüm. Hece ile kitaba döndüm. Tel misali saza döndüm. Aşklarda söz söylüyor. Aşıklarda söz söylüyor. Aşk elinden çekiyorum. Yola düştüm, arıyorum. Şair Cemal yazıyorum. Etme dünyası zindandır. Şair Cemal dert yazıyor. Aşkın ile şiir yazar, hece hece dert dökülür. Cemal Gökçe yazar çile.